Güzel surat kedim bakalım. Koş güzel surat, koş. Koş, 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 koş. Neredeymiş bakalım benim yavrum. Evet, arkadaşlarıyla burada bir tanesi eksik. Gel, gel, gel. Gel benim güzelim. Gel benim kuzum. Gelin bakayım çocuklar. Gri. Tamam, öbürü de orada. Gel. Mike, Mike. Miyok. Ha? Gel. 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 Gelin bakayım. Şu kabını kim götürmüş ya? Allah Allah. Biri bir yiyecek getirmiş. Aha, kutular mutular da gitmiş. İşimiz zor. Gel. İşimiz zor. Hani mamaları? Nerede? Biri yemek getirmiş ama kutular kalkmış ortada. Şey de yok, su da yok. Neyse, bulacağız bir çare. Kuzum, nerede bu kutular da tabii yağmur da var. E bura benim bölge değil. Buraya burada bakanlar var. Allah razı olsun bunlara yiyecek mama getirenler. Ama burada durum değişmiş biraz bugün. Tabii istemeyenler de var. Burada ne mama veriyor geliyorsun diyenler var. Bir sürü dert var anlayacağınız. Burada mama veriyorum diye kızanlar da var. Ama onlar istediği kadar kızsın. Ben mamalarını getireceğim bunların. Kim de çene yaparsa yapsın. Bunlar Allah'ın sessiz kulları işte. Onlarla mücadeleye devam. Ye kuzum ye. Sen ne istiyorsun? Bu bir sürü iğne oldu. Antibiyotik iğnesi oldu. Enfeksiyon var ağzında yara. Bir iyileşiyor, bir iyileşmiyor. Ya beni kandırıyorsun ya ya da hastasın yani bilmiyorum. Götürdüm dişlerine de baktırdım. Ama bir türlü bak bak <laughs> biraz esnedi kurban olduğum benim. Bana ne anlatıyorsun acaba ya? İşte Allah bunlara konuşma yeteneği vermemiş ama sevgilerini böyle, bağlılıklarını böyle gösteriyorlar. Kuzum benim ya. Böyle gösteriyor benim, güzelim benim ya. Güzel yavrum. Sen niye yemiyorsun? He? Niye kuru mama yemiyorsun? Onların hepsi yiyor. Çünkü sen işi biliyorsun artık. Benden yaş mama bekliyorsun. Yaş mama mı istiyorsun sen? He? Yaş mama mı istiyorsun sen? Yaş mama mı vereyim sana? He? Ne? İşin gücün yaş mama mı? He? Benim boş geleceğimi mi sanıyorsun? Yaş mamam cepte. Bunlar niye korktu? Neden kaçtı bunlar? Şşt, şşt. Hadi, hadi bakalım.
Dur şuna ben bir şey vereyim geleyim, mama vereyim. Gel tamam. Ko- korkuttun ama kedileri. Bekle orada, bekle kuzum. Bekle. Bu da gariban, bu da aç. Al. Bak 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 yavruma bak neler yapıyor. Al, al yavruma. Hadi kedi maması, yapacak başka bir şey yok. Hadi kuzum benim. Yazık işte, bu da aç ya. Bu da çaresiz ya. Ne yapsın ya? Tamam bak o bak oraya mama koydum. Hadi yemeye çalış. Ben sana sonra gideyim de kemik getireyim. Ye bakalım hepsini. Gel. Ne güzelsiniz siz ya böyle. Ha? Gel bakalım. Tamam hazır baba. Yaş maman hazır. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Bak köpek de yiyor onu. Ne yapsın o da aç ya. Onlar da çok çaresiz. Hayvanlara acıyorum. Hadi kuzum. Hadi. Hadi. Ya çıkmama ya. Hadi. Hadi kuzularım. Yapışmış. Yaş babadan başka bir şey yemiyor ya. Hadi. Dur kuzum sana bir daha mama vereyim. Gel gel gel. Al kuzum al. Al. Al hadi ye. Aferin bak kedi maması yiyor. Hepsini bitirin. Hadi bakalım kuzularım. Maşallah. Oh yuttun hepsini. Yuttun hepsini güzel surat. Allah razı olsun buraya. Zaman zaman bu bölgede oturan insanlar mama getiriyorlar. Hepsi merhametli, güzel insanlar. Allah hepsine, hepsinden razı olsun. Sayılar da çoğalsın ki bu garibanlar, havalar soğudu, yağmurlar başlayacak. Bak kutular vardı, kartonlar gitmiş. Su kabı vardı burada, su kabı. Kaplar gitmiş. Bunlara bir çare bulmamız lazım. Ha tek millet burada şey yani sırf tek belediye attığından değil. Bugün çok büyük bir rüzgar var, fırtına var. Zaten kutunun biri de ta aşağıya gitmiş gördüm. Rüzgarla beraber aşağıya uçmuş gitmiş. Kimsenin öyle şeyi yok. Yani herkesi de suçlamayın. Bu doğal, doğal nedenlerde de meydana geliyor.
O nedenle sıkıntı her zaman var. Ağzı var, dili yok işte ya. Derdini nasıl anlatacak? Bak bir tane de güzel köpek. Kedi mamasını yedi, gördünüz mü? Ne yapsın o gariban? Bunlar da aç işte, yiyecek arıyorlar. Başka çareleri yok bu kuzularımın da. Doydun mu yavrucuğum? Köpekleri de çok seviyorum ama işte hepsine yetişemiyoruz. Gel biraz daha vereyim. Al. Al. Al kuzum al. Hadi ye. Hadi ye yavrum. Hadi kuzum benim. Hepsi çaresiz. Buraya geliyorlar, kedilerin mamalarını da yiyorlar tabii. Onlar kaçıyor demin. Buraya da bir kutu pilav falan bırakmışlar ama artık geçmiş oğlum, kediler yemez. Belki köpekler sonra gelir yerler. Evet. Yazık bunlara ya. Çaresiz hepsi. Çocukların hepsi. Hadi afiyet olsun güzellerim.